Aytül Hanım dikdörtgenler prizması biçiminde olan pastayı hiç artmayacak ve tabanı dik olacak şekilde keserek kare dik prizma şeklinde dilimlere ayırmıştır. Daha sonra her bir dilimin dört köşesine birer adet çilek koyarak servis yapmıştır. Buna göre Aytül Hanım'ın pasta dilimlerini süslemek için en az kaç adet çilek kullandığını bulalım. Üstü biçimde verilen ifadelerin arkadaşlar EBOB ya da EKOK'larını bulurken burada sayılardan ortak olanlardan küçük olanları seçtiğimizde EBOB'u bulmuş oluyorduk. Dolayısıyla 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1 olarak birinci uzun kenarı, 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 2 olarak da ikinci kenarı yazmış oluyoruz. EBOB'u bulurken arkadaşlar burada tabanları ortak olanlardan üstü küçük olanları seçiyorduk. O zaman 2 üzeri 2, 3 üzeri 1 ve 5 üzeri 1 benim EKOK değerim, EBOB değerimdir. Şimdi 2 üzeri 3 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1'i EBOB'a böldüğümde toplamda kaç parçaya bölmüş olduğumu bulurum. Yani 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1'e bölüyoruz. Şunlar sadeleşti. 3'ün karesini 3'ün birinci kuvvetine bölersek 3. 2'nin kübünü 2'nin karesine bölersek 2. 2 çarpı 3'ten burayı 6 parçaya bölmüşüm demektir. Aynı şekilde 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'in karesine yine EBOB'u böldüğümüzde 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. Burada arkadaşlar 2'nin karesi ve 3'ler sadeleşti. 5'in karesini 5'e böldüğümüzde 5 çıktı. Şuradaki parçayı da uzunluğu da 5 parçaya bölmüş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 6 çarpı 5'ten burada 30 tane parça olacaktır. Şimdi her bir parçanın köşesine çilek koyacaksak her bir parçada 4 tane köşe var. O zaman 30 parça için 30 çarpı 4'ten 120 tane çilek kullanmış olur.